Ünlü şarkıcı Alişan Temmuz 2021'de koronavirüs nedeniyle kaybettiği kardeşi Selçuk Tektaş'ı ölüm yıldönümünde mezarı başında anarak dualar etti. Şarkıcının eşi Buse Varol ise sosyal medya hesabından paylaşım yaparak anma törenine katılmadı. Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye videomuzu beğenmeyi unutmayalım. Alişan aynı zamanda menajeri de olan kardeşi Selçuk Tektaş'ı Temmuz 2021'de henüz 41 yaşındayken koronavirüs sebebiyle kaybetmişti. Kardeşinin vefatından sonra yengesine ve yeğenlerine sahip çıkıp onları kendi ailesinden ayırmayan şarkıcı, hayata gözlerini yuman kardeşi Selçuk Tektaş'ı ölüm yıl dönümünde mezarı başında andı. Önceki gün Feriköy mezarında dualar eşliğinde kardeşini anan Alişan'ı ailesi başta olmak üzere dostları yalnız bırakmadı. Duaların okunduğu esnada gözyaşlarına hakim olamayan Alişan şöyle konuştu. 2 yıl geçti ama nasıl geçtiğini anlatmam çok zor. Kardeş acısını Allah kimseye yaşatmasın. Ben iki kardeştim, artık bir yanım hep eksik ve hep yarım. Bu acının tarifi yok dedi. Şarkıcının eşi Buse Varol'un mezarlığa gelmemesi dikkat çekti. Buse Varol Selçuk Tektaş'ı sosyal medya hesabına yaptığı paylaşımla andı. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.